Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika merkezli yayın kuruluşu FOV'un Türkiye'yi hedef alan skandal algı operasyonlarının ardı arkası kesilmiyor. Seçim sürecinde yürütülen kirli propagandalara ön ayak olan, asrın deprem felaketini yaşadığımız günlerde yaptığı yalan haberlerle toplumun sinir uçlarını dokunan Fox yine tilkilik peşinde olduğunu gösterdi. Fox News'in haber sitesi ürettiği içeriklerde kullandığı Orta Doğu haritasına Türkiye'yi de dahil attı. Söz konusu haritada skandal bir detay dikkatlerden kaçmadı. Türkiye'yi Orta Doğu haritasına ekleyen Amerika Birleşik Devletleri'li Fox, İstanbulsuz Türkiye haritası kullanarak büyük bir provokasyona imza attı. Aynı Fox, Ermeni lobisine boyun eğerek Atatürk dizisini yayınlamama kararı olan Disney Plus'ın da çatı kuruluşu olarak karşımıza çıkıyor. Kanal, Disney'in imza attığı skandalda göz boyamak adına Atatürk'e sahip çıkıyoruz yalanına soyunmuş, bu durum büyük tepki uyandırmıştı.